Kilitli olduğu için. Aa şuna bak abi, baka bak, inanmıyorum. Dark Riddle burada. Duvardan içeri geçmeye çalışıyor. Böyle bir şey yok ya. Çok... Yeni bir Dark Riddle videosundan herkese selamlar dostlar. Bu videoda istemiş olduğunuz skinlerden bir tanesi olan kabak kafasını oynayacağız. En fazla istek alan skin bu oldu arkadaşlar. Biz de bu kostümle bir Dark Riddle'da çıldırtmaca ve görevleri bitirmeye çalışmaca oynayacağız arkadaşlar. Diğer kostümleri de gösterecek olursam zaten Yokai'yi oynamıştık. Burada Freddy Cobain ve bitki büyücüsü vardı. Ee, daha sonra Gamer Dark Riddle'ımız mevcut. Sonrasında İskelet Dark Riddle'ımız var ve Mumya, Mumi Dark Riddle'ımız mevcut. Bunlarla ilgili, aha bak burada bir tane kır saçlı var. Beyaz, yaşlanmış Dark Riddle da var. Sizin en fazla istediğiniz hangi kostümse lütfen bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar ki daha sonraki Dark Riddle videolarımız o kostümlerle gelsin. Şimdi bakın burada siyah turuncu da var ama biz hangisini sevdik? Siz en fazla kabak kafasını beğendiniz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen kabak kafasıyla Dark Riddle'a devam edelim. Evet, yeni Dark Riddle'ımızın kabak kafasına bir bakalım mı arkadaşlar? Oğlum şş, Dark Riddle ne yapıyorsun lan? Ha? Şş, bak bir. Abi izleyiciler seni çok merak ediyor Dark Riddle. Oo, koca kafalı lan bu. Nereden olsa bunu ben vururum. Kafaya bak. Arkadaşlar kocaman bir kabak var kafasında ve bir yandan da çok sinsi sinsi gülüp acayip farklı bir şekilde bakıyor bize. Şuna bakar mısın? Daha önce hiç böyle bir surat ifadesi görmedim. Bak etraftan da dolanıyor. Oğlum çok kötü ha. Aha. Dark Riddle. Bak bir oradan ge- geçemiyor. Geçemiyor. Bak bak arkadaşlar baka soktum. Geçemiyor. Arkadaşlar geçemiyor. Sandıklardan, mezarlıklardan geçemiyor. Üstünden atlayamıyor. <laughs> Müthiş bir kovalamaca. Tamam. Sakinleş. Gel bana doğru. Evet. Biraz derin nefes al. Öncelikle bir derin nefes al sevgili Dark Riddle. O kaban, kap, kafandaki o kabağı çıkar lan. Dış. Oho, havada bir yumruk daha attım arkadaşlar. Yumruk diyorum Allah'ım. Mermi alamadım. İkinci mermi de. Eyvah. Eyvah, şunu atmam lazım. Hemen mermileri toplayacağım. Oğlum bu ne lan? Birisi. Lan oğlum. Lan oğlum. Eli... Lan ensemde. Nefesini ensemde hissediyorum. Hop aldım. Hop. Taktım buna. Ya bir dur, iki kelime edeceğim. Videoya giriş yapamadım senin yüzünden ya. Ya tamam tamam. Of arkadaşlar ya, bu kadar hızlı bir video başlangıcı inanın beklemiyordum. Şuna bak, dans ediyor. Dark, evet bu kostümün de bu kostümün de arkadaşlar olayı Dark Riddle'ın dans etmesi. Gördünüz az önce gösterdi onu. Nasıl dans edebildiğini bize yeteneklerinden gösterdi sevgili Dark Riddle. Şurada mermi olacak. Kapıdan içeri. Yalnız gelmiş dibimde. Dibimde dibimde durursam var ya beni affetmez. Affetmez, beni çok fena yakalar. O yüzden hemen kaçmam lazım. Ya çok korkutucu değil mi ya? Ben mi çok korkuyorum yoksa Dark Riddle mı çok korkutucu? Ver şunu ya. Of. Abi şu tabancaya bitiyorum ya. Cam. Allah. Camı kırdık, şimdi gelir.
Şimdi gelir. Şunu atalım şuraya da. Şunu da bu elimizde dursun ya. Şimdi gelir arkadaşlar. Eli kulağındadır. Bakın nasıl gelecek bak. Bakın. Geldi vallahi geldi. Gene çatıda bir kovalaca mı yaşayacağız seninle ya? Ya ne olursun ya abi ya. Lütfen beni bırak ya. Oğlum bak işim var, eyvah yakalanacağım. Frozen havada vurdu. Arkadaşlar havada vurdu. İnanmıyorum, havadayım. Dark Riddle altımda mı? İnanmam, inanmam. Vallahi inanmam. Harbiden altımdaymış ha. Of, müthiş bir şey. Müthiş oldu, müthiş. Böyle bir şey yok ya. Şuna bak. Gözlerimden yaş gelecek neredeyse ya. Of, acayip heyecanlıydı ya. Uuu. Ya resmen adrenalin yükleniyorum ya. Böyle bir şey yok. Şu oyunun bana verdiği haz hiçbir oyun vermiyor dostlar. Bu kadar keyifli bir oyun olamaz ya. Bak buraya bunu koymuş ki buna yakalanalım. Dur sakin. Bunu biz Dark Riddle'da kullanırız ya. Niye zebil edelim? Oğlum buraya mumun ne işi var lan burada? Lan oğlum Dark Riddle ne tuhafsın ya. Yalnız az önce acayipti ya. Frozen beni havada vurdu. Dark Riddle beni tutamadı. Aşağı düştü. Aşağı düştükten sonra ben de onun üstüne düşerken hemen ateş ettim. Ateş ederek oradan kurtuldum ya. Böyle bir şey var mı? Abi acayip adrenalin yüklüydü ya. Şurayı aç. Hah. Şu evren haritasının olduğu. Allah. Şu kapıyı bir açalım da. Oğlum bu- buraya sokabilir miyim lan ben Dark Riddle'ı? Gelir mi buraya? Keşke buraya kilitleyebilsem ya. Şu kapı kapansa var ya. Onu buraya kilitlerim. Aha. Aha. Dur lan şunu atayım. Oğlum kafayı yedi lan adam. Vallahi kafayı yedi bak. Dark Riddle harbi diyorum kafayı yedirttirdik sonunda ona. Bu ne? Doktor bu ne? Gelir mi? Ha, buraya gelemiyor. Kapı kilitli. Peki ben burayı açarsam? Açarsam ne oluyor? Ama benim tekrar ses yapmam lazım sanki. Lan mermi gitti gene ya. Hazırladım. Ona bir tuzak hazırladım. Bak bak dans ediyor. Arkadaşlar Dark, Dark Riddle nasıl dans ediyor? Bak kostümünün özelliği bu. Geliyor mu? Oğlum evren haritasına giremiyor lan bu. Abi adam evren haritasına giremiyor bu arada. Çıldırdı. İlk defa keşfettim bunu. Bak bak bak. Giremiyor. Oradan atlıyor. Buradan içeri girmeye çalışıyor. Tabii bu camlar kilitli olduğu için. Aa şuna bak abi, baka bak, inanmıyorum. Dark Riddle burada. Duvardan içeri geçmeye çalışıyor. Böyle bir şey yok ya. Çok heyecanlı. Abi ş- dur şunu bir tane sersemlet. Aha sersemlemiyor. Acaba yakalar mı ben oraya gittiğimde? Ya oyunun bug'ını yakaladık istemsizce ya. Şuna baksana, böyle bir şey yok. Kostümden kafası içeri girmiş. Vücudu dışarıda kalmış. Sadece elleri ve kolları, bir de kafası içeri giriyor ya. Peki. Heh, düzeldi. Abi <laughs> var ya acayip sinirlendi bana. Oğlum beni burada yakalar mı? Geliyor mu lan?
Bak bak kapının önünde bak. Arkadaşlar şu anda bana bakıyor. Dark Riddle içeriye girmiş, kafası, kafası içeride ama kendisinin vücudu dışarıda olduğu için beni yakalayamıyor. Şuraya kadar girsem. Şuraya zıpla. Abi evren haritasının odasına giremiyor bak, gidiyor. Yeter ya. Üzüldüm ona ya. Bu kadar bu kadar da onu zorlamayalım diyorum. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bak kapıyı kilitledi gitti. Gelir mi? Ha, dışarıya çıktı. Oğlum Dark Riddle ne adamsın ya. Yemin ediyorum bize neler yaşattın ya. Yalnız yeni kostümün de. Allah gelmiş. E nasıl geldi? Gelmiş. Lan oğlum şu küçücük odada var ya neler çekiyoruz he. Eyvah eyvah. Şaka yaptım şaka yaptım şaka yaptım Dark Riddle. Şaka yaptım, tepemden atladı. Üstümden atladı. Çakal çakal Carlos üstümden arkama atladı ya. Çakal Carlos. Ulan alacağın olsun senin ya. Kostüme sana Çakal Carlos diyeceğim. Bu kostümüyle var ya beni yakaladı, mahvetti, alt etti ya. Bakın olayı tekrar edelim. Oynat Uğur'cum. Ben şuradan şuraya atladım, tamam mı? Bu da buradan buraya atlayarak benim buradaki geçişime engel oldu. Ve beni alt etti arkadaşlar. Oğlum bak bu şok tabancasını sen yemeği hak ettin bak. Gel hadi. Heh, al sana ya. Sen demek ki beni havada yakalarsın ha. Ya sana var ya bu müstahaktı biliyor musun? Yani üzgünüm senin için ama sen bunu hak ettin Dark Riddle. Sen bunu hak ettin kardeşim. Bak dans ediyor arkadaşlar. Kostümün görüyor musunuz? Kostümün tatlılığı burada. Heh, yavaş yavaş dışarı çık. Evi bize, bize bırak. Polis amcayla birlikte kol kola girin ve dışarıda gezin. Tamam bakın arkadaşlar ne kadar güzel bak. Allah mermi gitti gene. Ya şu mermiler. Bakın ben birlikte gidiyorlardı. Ne oldu oğlum, küstünüz mü lan? Oğlum aynı yerde gidiyordunuz. Niye küstünüz ya? Allah Allah. Ne oluyor lan? Oğlum biri gayipten ateş mi ediyor? Ne oluyor? Fışık diye ses geldi ya. Allah Allah. Arkadaşlar neyse ben şuradan bodrum katına ineyim de bari. Şu, şu bölümü yapalım ya. Mary'i de bekletmeyelim. Hah, gir gir gir. Bodrum katına bir inelim mi diyorum. Bilgisayarı açalım. Tap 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 tap. Evet. Şimdi bilgisayarı hack diyeceğiz. Oğlum ne oluyor lan? Bu var ya son saniyeyle yetişiyor biliyor musunuz? Bilgisayardan bunu yapması o kadar zor ki. Telefonda olsa var ya yani on saniye. Ben hani tabii on saniyede hepsi on altı saniye çıkmıyor ama mükemmel optimum zamanda ben bu challenge'ı bitirirdim yani. Bak bilgisayardan olmasına rağmen hep tek atıyorum bak. Tek tek tık tık. Tık tık gördün mü? Bak bak tık.
Tık. İşte bu kadar ya. Ve biz ne olduğunu anlamadık olabiliriz ama elimizden gelen her şeyi yapacağız. Evet. Hain. Hain komşu Dark Riddle Mary'i kaçırdı ya. Ya bu Mary de hiç hareket etmiyor ya. Ben sana söyleyeyim bak. Sadece oturuyor ya. Ver şunu. At bunu. Şunları ittirebiliyor muyum? Ah. Hop. Ya hadi kardeşim. Şuralarda esrarengiz bir şeyler var gibi her seferinde hissediyorum. Ama hiçbir zaman bulamıyorum. Hop. Hop. Evet. Hemen hemen hemen. Hiç beklemeden. Oğlum bu ne lan? Vay be. Vay be. Selamünaleyküm. Ördek abiler, saygılar. Bir arkadaşa bakıp çıkacaktım. Tamam, aç kapıyı. Hop. Hadi bakalım. Dark Riddle Mary'i aşağıya götürüyor. Yani, aa, baksanıza. Mary'nin şekerini de almış ya bu. Bunu yeni gördüm ha. Ya da yeni fark ettim. Emin değilim. Evet. Şimdi bir de polis amca gelmesin üstümüze ya. Yaldır yaldır. Nerede o? Nerede o bak. Aha, Dark Riddle dışarı çıkmış. Hey kabak kafa, çakal Carlos. Hey man. Abicim şöyle ufaktan biz bir geçelim de. Bir işimiz var, onu halledeceğiz. Lan dans etmenin yeri mi lan? Bu içimden geldi ha. Heh, şuradan ver mermimi. Ver şunu. Hop. Oh be. Evet evet evet. Şunu aç. Allah Allah Allah. Oğlum alsana hadi ya. Neyi bekliyorsun? Neyi bekliyorsun ya? Dark Riddle'a yakalanmayı mı bekliyorsun kardeşim? Zaten adam Çakal Carlos ya. Yaldır yaldır koşturuyor ya. Görmüyor musun? Allah Allah. Bir de ağır ağır hareket ediyorsun ya. Ne yaptık biz şimdi ya? Bir dakika. Burayı açtık. Ver ulan elmayı da. Aa, beş tane mermim oldu. Güzel. Şunu da ver. Heh. Tamam. Oğlum var ya, seninle sonra hesaplaşacağız ha. Şunu bir... Eyvah, yanlış tuş. Of. Yanlış tuş. Şunu şunu saklayalım mı? Şunu at ya. Bunun ne işi var burada ya? Heh, şunu da at. Şunu ver. Oğlum şu şurada çalışıyor mu lan acaba? Ver bakayım. Şu öten öten kardeş. Üf, o kadar da gitmezsin ya.
Aha, beş saniyede sersemlettim. Ne saklıyorsun lan burada? Divio mu? Oğlum Divo mu lan bunun ismi? Yalnız Dark Riddle amca gelmeden ben mi kaçam abi? Oh. Duydu, geliyor. Arkadaşlar geliyor. Oha! Yuh! Şurayı aç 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 baba aç. Sarı kart. Oğlum açsana lan. Ha, açıkmış zaten ya. At bunu, at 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 at. Ah be! Buradan vurdum zannettim ha. Oh mermiler. Cukka cukka. Oh. Oh. Şunun üstüne ilave et, etmiyor. Lan var ya Paka Game. Sen de az çakal değilsin ha. Ver şunu da. Tamam. Gel gel Dark Riddle. Sana bir şey deneyeceğim kardeşim. Ya. Ne oldun sen ya böyle? He? Ne bu halin ya? Sana ne oldu Dark Riddle? Hem kabak oldun hem dondun. Buzdolabındaki kabak gibisin. <laughs> Hah, mermi buldum yolda da. Oh. Vallahi çok güzel, harika. Evet. E şimdi ne yapıyorduk ya? Şş. Şimdi ne olacak? Şu odaya da almam lazım ya. Hah. Enaktar gelmiş arkadaşlar. Şu enaktarla şuraya açalım. Açalım da artık Bodrum'da oynayalım ya. Bunu da at buraya. Şuradan sarı enektarı alalım. Niye kilitli? Ver lan şunu. Hiç belli olmaz ha. Hiç belli olmaz. Ben sana söyleyeyim, bu arkada bir yerde bir gün işimize yarar. Aha. Hop. Oğlum zıplayarak attım ha. Var ya acayip proyum. Tamam, burayı açtık. Şurayı açalım. Bunu at. Tabanca elime alayım ya. Her an gelebilir. Her an gelebilir ve bizi patlatabilir. Ver şu silahı da. Oh. Oh. Neredesin lan? Abi yukarıdan geldi ya. Sonra ben korkunca korku oluyor ya. Şuna bak. Bir sürü mermim var aga, at. Neyse bu kayboldu ya. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kabak Reis, Çakal Carlos, Dark Riddle'dan kurtulmamıza çok az kaldı. Ha, yo yo, niye bunu kullanayım ki? Hop. Bunu da fındır. Oh be.
Tamam. Arkadaşlar buraya da açtık. Şifre kırk iki altmış dokuz. kırk iki altmış dokuz. Dark Riddle'ı bir tane şoklayalım ve bu kostümle oynadığımız Dark Riddle videosunu da bak bak Çakal Carlos Kabak Reis Dark Riddle'ı görüyor musun? Dans ediyor ya. Oğlum burası dans etmeyelim bak gelme. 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 Öyle öyle kalırsın. <laughs> Arkadaşlar bu videolukta buraya kadar da umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Aynı zamanda diğer kostümlerle ilgili aşağıdaki açıklamalar kısmında yorum yazmaya da ihmal etmeyelim ve bir kan-, kanalı aboneliği de kontrol edersek her şey tamam olmuş olacak. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.